Okul çağı ve genç erişkin çağda sık karşılaştığımız bir diğer burun tıkanıklığı sebebi ise alerjik rinittir. Halk arasında deyimiyle saman nezlesi. Bu hastalık daha çok sık karşılaştığımız solunum alerjenleri olan maytlar, polenler, işte mantar, evcil hayvan döküntüleri gibi havadan burnumuz yoluyla vücudumuza giren alerjenlere karşı gelişir. Daha çok hastalarda burun tıkanıklığına ek olarak hapşırık, burun kaşıntısı, burun ve geniz akıntısı olabilmektedir. Bu hastalar gerekli muayene ve klinik değerlendirmenin sonunda rahatlıkla tanı koyulabilir. Gerekirse alerji testi de yapılarak neye alerjisi olduğu tespit edilebilir. Tedavi yaklaşımımız ilk basamakta antihistaminik dediğimiz alerji ilaçları ve kortizonlu burun spreyleriyle başlar. Bu ilaçlarla büyük oranda hastalarımız rahatlayabilmektedir. Nadir hastalarda gereği halinde alerjene yönelik bağışıklık tedavisi, aşı tedavisi yapılabilir.